Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun, bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta böyle birazcık kutularımız var. Bunları açacağız ve birkaç el atacağız arkadaşlar. Hemen şöyle mega kutumuzu açalım. Bir yazdı ve arkadaşlar Edgar maxlandı. Edgar'ı hemen şöyle maxlayalım arkadaşlar. Ve Lo'nun rezetini alalım. 500 para ve 500 güç puanını mega kutuya çeviriyor arkadaşlar oyun. Alternatif ödül olarak. Şimdi bunu açalım. Ve bir yazdı, bakalım ne çıkacak. Ve arkadaşlar soğuk servis. Sürge'nin birinci aşama yükseltilmesi maçın sonuna kadar devam eder. Sürge'nin yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Şimdi bir el atalım Max Edgar'la. Hemen şöyle ilk elimize girelim arkadaşlar Max Edgar'la. Hemen etraftaki kutuları alalım. Bayağı fazla vuruyor Edgar arkadaşlar. Max'ken. Ve diğer Edgar'ı öldürdüm. Hemen şöyle bir emoji atalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben Tick'in üstüne uçtum. Tick'i öldürdüm. Ve Lo bizim Surge'ü öldürdü arkadaşlar. Ben ultim de olsun. İkisini de üstüne atlayacağım arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle alamam. Ve arkadaşlar diğer Edgar kaçtı. Ben de şuradan sıkıştıracağım. Ve benim takım arkadaşım öldü arkadaşlar. O yüzden ben sağdan kaçacağım. Hemen şöyle en köşeden alta doğru ilerleyelim arkadaşlar. O sol üstteki takımı da öldürürler belki. Ve bir tane Lo Edgar'ı öldürdü. Şimdi arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Hemen şöyle onun taretini öldürdüm. Canımı fullleyip üstüne uçacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Surge Edgar'ı öldürdü bizim. Arkadaşlar taret yok olduktan sonra ona gideceğim. Hemen şöyle canını azalttık taretin. Ve arkadaşlar Edgar üstüme doğru geliyor. Hemen şöyle ben sağ çaldıktan alta doğru ilerleyeceğim. Ve arkadaşlar üstüne atladım. Ve bu eli kazandık.
Şimdi hemen ikinci elimize başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Bakalım bu elde kazanabilecek miyiz? Hemen etraftaki kutularımızı tekrardan alalım. Ben hızlıca ortaya gideceğim. Şöyle bir de emoji atalım. Hasar da bayağı fazla arkadaşlar. Güzel. Yıldız gücü falan çıkarsa da bayağı güzel olur. Hemen şöyle benim ultim de olsun. Ben birisinin üstüne atlayıp öldüreceğim arkadaşlar. Hemen şöyle Edgar'ı öldürelim. Ve arkadaşlar ben Frank'in üstüne atlayacağım. Ve Frank'i öldürdük. Orada da bir tane Surge var arkadaşlar. Bizim Surge onu öldürür zaten. Hemen ben sol üste doğru gideceğim. Ve şu an daha 4 takım var arkadaşlar. Ve bu Surge'ü öldürdüm arkadaşlar. Hemen şöyle ikisini de öldürdük ve hesaplaşmaya kaldık. Ve bu elde kazandık arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan bir kere daha başlayalım. Bu elde kazanırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen kutumuzu alalım. Ben ortadaki kutuyu almaya gideceğim arkadaşlar. Hemen şöyle bu kutuyu da aldık. Şu an 3 jetonluyum arkadaşlar. Ve bir buraya o özel gücünü atarsa baya bir canımı azaltır ama benim takım arkadaşımı öldürmeye gidiyorlar. Arkadaşlar az kala gidecektim. Beni görmedi herhalde bir. Şu an daha 5 takım var. Kimse ölmedi. Hemen şöyle bekleyelim arkadaşlar. Birisinin ölmesini. Ben büyük ihtimalle o B'ye falan uçarım arkadaşlar. Ve arkadaşlar B'yi öldürdük. O takım yok oldu. Şu an benim ultim tekrar dolduğunda ben gene uçacağım arkadaşlar. Ben şimdi şöyle hemen uçayım arkadaşlar. İkisini de öldürdüm.
Hemen şöyle bu elde birinci olduk arkadaşlar. Şimdi hemen şu mega kutumuzu açalım. Buradan da mega kutu gelecek arkadaşlar. Mega kutu. Ve buna da tıkladık. Bir yazmadı arkadaşlar. Hemen şu rozetimizi de alalım. Ve arkadaşlar tekrardan bir el daha başlayalım. Hemen şu etraftaki kutuları alalım ve jetonumuz çoğalsın. Hemen arkadaşlar şöyle başlayalım. Ve 3 jetonluyuz. Benim takım arkadaşım birisini öldürdü. Ultim de olsun, direkt Surge'le uçacağım arkadaşlar. Hemen şöyle Surge'ü öldürelim. Ben buradaki Frank'e doğru ilerleyip onu öldüreceğim. Hemen şöyle arkadaşlar. Frank'e mesafem daha yeni yetti. Ve Surge'ü öldürdük. Hemen onun taretini de öldürelim arkadaşlar. Hemen şöyle Mr. P'yi öldürelim. Ve öldürdük arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu elde birinciyiz. Ve arkadaşlar bu elde kazandık. Hemen şöyle tekrardan bir kere daha başlayalım arkadaşlar. Edgar Max'ı bayağı iyi arkadaşlar. Hasarı falan fazla. Canı da ideal yani 4200. Jeton olunca zaten bayağı bir güçleniyoruz. Ultimiz zaten kendiliğinden fulleniyor arkadaşlar. Bayağı iyi. Hemen 3 jeton olduk bile. Ultim fullendiğinde direkt gidip birilerini öldüreceğim arkadaşlar. Ve birisini öldürdüm. Şimdi onun takım arkadaşını öldürüp bu takımı da bitirelim arkadaşlar. Ve Colette de bayağı bir vurdu. Hemen şöyle ultim tekrardan da olsun, gidip birilerini öldüreceğim. Ve arkadaşlar Shelly ve Bit'i öldürdüm. Şöyle can alarak son anda kurtuldum arkadaşlar. Ultim tekrar da olsun, Rico'ya uçacağım.
Hemen böyle ilerleyelim Rico'ya doğru. Büyük ihtimalle onun takım arkadaşı da olacak. Ondan sonra uçacağım arkadaşlar. Ve hemen bu elde kazandık arkadaşlar. Ve Edgar'ı MAXLADIK. Bayağı güzel bir karakter arkadaşlar. Ben beğendim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.